Merhaba arkadaşlar, ne haber, nasılsınız? Neyse, lafı çok uzatmadan videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri sakın açmayı unutmayın. Videoya geçmeden önce sizlerle birlikte ne oynadığımızı söyleyeyim. Bugün sizlerle birlikte tekrardan kaldığımız yerden Evet oynuyoruz. Arkadaşlar bir türlü geçemedik bu bölümü. Bu sefer ilk seferden geçeceğiz. İlk seferden geçemezsek video biter arkadaşlar. O yüzden hızlıca videoya geçelim. Artık diğer bütün oyunlarda level atladık. Bu oyunda bir türlü atlayamadık. Geçen bölüm biliyorsunuz bir taneyle kaybettik. Bu bölüm tek seferde bitirmeye çalışacağız. Hadi inşallah. Biz geri zekalıyız, bitiremiyoruz ama. Amına koyayım, engelli gibiyiz, bitiremiyoruz hocam. Şimdi ananı sikerim seni, ne oluyor lan? Testere lazım zaten bize. Testere bulmamız iyi oluyor çünkü testereyi bulduğumuz zaman oradaki bir yer var. Orası bizi çok rahatlatıyor. Bu gözü de alalım. Bak kaç bölümdür buradaki gözü almıyoruz. Kaç. Yok, çıkmadı. Buraya girelim. Her odaya gireceğiz. Kaç. Allah Allah. Buraya nasıl gireceğiz ya? Henüz ayarlaması daha fazla şey diyor. Bir şeyler diyor amına koyayım. Şimdi bu odadan çıkmadan ilk önce biz bu orospu çocuğun nerede olduğuna bakacağız. Korkmuyorum oğlum artık. Ne korkacağım lan? Ya çok az koyuyorlar. Şu odadan çıkmadan bakayım nerede bu? Bu üst katta, biz alt katta inelim. Orada dolaşsın kendi kendine. Biz buraya inelim. Şu gözü alalım. Ay biliyorsun geçen bölüm geri zekalı gibi burada kaldı. Burada bir türlü çıkamadık. Oğlum geçen bölüm burada fazla vardı amına koyayım. Şimdi niye o kadar az? Bu rüzgar sesini çözemedim ama. Ay fare. Orospu çocuğu seni. Şunu da al. Lan bir tane bulsaydık o bölüm. Le leviye atla, seviye atlamıştık. Bir de kolayda oynuyoruz ha. Geri zekalı gibi geçemiyoruz bir türlü. Oğlum bak sikerim seni ha oyun. Beni korkutma. Bende kalp var ha. Gözü alalım.
Bu altı güzel dolaşalım ki bir yerde kalmasın. Şimdi on iki tane oldu. Arkadaşlar benim matematik yetmiyor, o yüzden saymayacağım. Merdivende karşımıza çıkmazsa iyi. Üst kata bakacağız. Dur şurada duralım, nerede olduğuna bakalım. Bu orospu çocuğu üst katta ya. Ananı sikeyim. Üst katta olduğunu bile bile gidiyoruz. Hadi lan, hadi hadi. Lan çık şu üst kattan amına koyayım ya. Üst kata gidemiyoruz bu piç yüzünden ya. Hemen kaç diyecek ha. Şu dolabı açmadık. Allah aşağı inmiş olsun dedi, diyecektim. Yukarıdaymış. Almadan olur mu hocam? Bir banyoya girdik. Gire gire banyoya girdik. Ne yarram var burada? O kadar da değil hocam. O kadar da değil ya. Orospu çocuğu kapıyı açsın zannettim. Arkadaş tamam, biz kısa ölmeyeceğiz. De bu orospu çocuğu aşağı inmesi lazım ki biz buraları dolaşalım. Sırtım kaşındı, ne yapayım? Kaşımayayım mı? Hemen buraya girelim. Ama ben, ben kitap bir şey okuyamam hocam. Ben uyuz olmuşum. Ya burada bu oyunu bitireceğiz ya bitireceğiz. Orospu çocuğu çıksa bir yer var. Ha. Arkaya yavaş yavaş bulduğumuz her odaya gireceğiz. Artık yapacak bir şey yok. on beş tane. Kaldı beş tane. Amına koyayım, biz geri çıktık değil mi lan? Biz buraya girdik. Buraya girdik mi? Buraya da girdik. Gidiyoruz bakalım. Nereye doğru? Lan çık, gir buraya. Burada bir yerde bir kapıdan giriyorduk. Buradan.
İki tane de burada var. Burası da tamam. on yedi. Burası ne hocam? Hocam on sekiz, on dokuz, yirmi. Çıkışı bul ve kaç. Amına koyayım, bir de çıkışı mı bulacağım ben şimdi? Çıkış nerede? Bu çıkış değil mi? Beni buraya attı. Valla burada ölürsek sikerim ha. Ananı sikim, gelme ya. Bu koşu zor anlarda kullanacağım arkadaşlar. Buraya giremez değil mi bu? Eli kolu yok ki, nasıl girsin amına koyayım. Ya ben burada ne işim var? Benim çıkışı bulmam lazım ya. Neredesin lan? En üst, en üst kata gitsin gitsin. Çıkış inşallah en üst katta değildir. Geri zekalı gibi yakalamamamız lazım biz buna. Bizim çıkışı bulup gitmemiz lazım. Bu çıkış büyük ihtimal ya. Aha buldum lan. Valla buldum. Of olamaz bu oyun bundan. Dur. Tekrar okuyacağım. Oh olamaz. Bu oyundu. Bundan eminim. Resmin aynısıydı. Bu yerin terk edilmiş olması gerekiyordu ve şimdi ben onu görüyorum. Neden onu beni çağırmaya devam ettiğini, hala gölgelerin içinde olduğunu düşüncesinde ee, kurtulamıyorum ve no, ne yapacağım? Atla amına koyayım. Dur ne? Eğleniyor musun? Hayır. Sonra amına koyayım, git topla. Şimdi nereye geçtik? Normaldi. Orta. Burada ne, ne oluyor? Normal. Arkadaşlar bir şey yaptık ama ne yaptık? Neyse arkadaşlar. Amına koyayım dur lan. Ee, bu videoda bitireceğim dedim ve bitirdim. Diğer bölüme geçtik. Herhalde seviye ikiye geçtik. Bir şeyler yaptık ama ben de anlamadım. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri sakın açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Bir saniye.
Ekran görüntüsü aldım. Tek seferde geçeceğimi de söylemişim. Tek seferde de geçtim. Bu orospu çocuğuma da kapak olsun. Amına kodum çocuğa. Hadi görüşürüz. Bye bye Segos.